Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı'nın rektör atama yetkisini iptal etti. iki bin on sekiz yılında çıkarılan yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararnamedeki ilgili maddeyi iptal ederek meclis tarafından yasal düzenleme yapılması gerektiğini, söz konusu iptal kararının on iki ay sonra uygulanacağını duyurdu. Bu yerinde kararı alkışlıyoruz. Geçmişte de rektör atamaları ülke gündeminde hep vardı. Tartışılırdı, konuşulurdu. Değiştirilen rektör atamalarını ve mevcut durumu konuşalım, irdeleyelim. iki bin on sekiz yılından önce en az üç yıl profesör kadrosunda bulunan hocalarımız üniversitelerde adaylıklarını ilan ederlerdi. Daha sonra da akademik personel üzerinde çalışırlar, o isterler, projelerini açıklarlardı. Aday olanlardan ilk altı sıraya girenler üniversite tarafından YÖK'e isimleri gönder-, gönderiliyordu. YÖK bu altı kişiden üç ismi Cumhurbaşkanı'na sunuyordu. Cumhurbaşkanı da üç isimden birini rektör olarak atamasını yapıyordu. Tartışmalar ise daha ziyade en çok oyu alan neden atanmadı şeklinde oluyordu. Nadiren de olsa en çok oyu alan rektör adayının dışındaki adaylardan atama yapılıyordu. Ancak o dönem bizler tam demokrasi istiyorduk ve en çok oyu alanın rektör olmasını gerektiğini savunuyorduk. Ne günlermiş değil mi? Bugün yani mevcut durumda ise müracaat yapanlar arasından herhangi birini Cumhurbaşkanımız rektör olarak atamasını yapıyor. O üniversitede olmuş, olmamış, daha önce o üniversiteyi görmüş, görmemiş fark etmiyor. Yani bir üniversite, bir üniversitenin rektörlüğü için elli kişi müracaat etti diyelim. O elli kişiden birisini Cumhurbaşkanımız atıyor. Böylelikle hiçbir tartışma çıkmıyor. Her şey süt liman. Öncekini eleştiriyorduk. Mevcudu ise eleştirecek yerlerimiz ağrıyor. Rektör atamalarıyla ilgili durum tam olarak budur. İptal edilen K Y K hükmü de budur.
Heh, bir de şu var. Bazı sendikalar, yani bu Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararını bunu biz yaptık falan gibi, kararın alınmasında üstün gayretlerimiz var gibi laflarla cehaletlerini ortaya koymuşlar. Onları kendi öz cehaletleriyle ve eğitim camiasına karşı yaptıkları bu aymaz tutumlarıyla baş başa bırakalım. En azından şunu bilseler bunu demezlerdi herhalde. Çünkü sendikalar Anayasa Mahkemesi'ne müracaatta bulunamazlar. Hele hele yüzde iki ile ilgili kararı bile yargı, yargıya taşımayanlar Anayasa Mahkemesi'ne mi gitmişler yani? Halinize gülmeye üşeniyorum. Neyse. Mevzu üniversite olunca hazır konu üniversitelerden açılmışken üniversite idari personellerinin kronikleşmiş meselelerini de konu edelim. Üniversite idari personellerinin bir atama takvimi, bir tayin takvimi yoktur. Eş durumu, özür durumu, sağlık durumu gibi yer değiştirme taleplerinde bulunamazlar. Böyle bir işlem yapılmamaktadır. İdari personelin sadece kurumlar arası nakil yoluyla tayin hakları vardır. Açık olan kurum ve kadroyu kendileri ararlar. Bakarlar üniversitelerde nerede bize uygun kadro var, neresi açık. Olur da oldu da buldular. Gidecekleri üniversiteden kabul, çalıştıkları üniversiteden de muvaffakat almaları gerekmektedir. Bunlar olmazsa yine olmaz. Aslında biz sizin tayininizi yapmayacağız demenin farklı bir yolunu uyguluyorlar gibi geliyor bana. Belki de başka türlü ifade etmeye dilleri varmıyordur. Derhal, behemhal çözüm getirilmesi için her türlü mücadeleye hazırız. Konunun daha iyi anlaşılması için size Hüseyin'i anlatayım. Üniversitenin birinde, hatta şöyle diyelim, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde nitelikli, vasıflı bir arkadaşımız var. Eşi İzmir'de. İzmir'e herhangi bir üniversiteye tayin olma, olmak istiyor. Eşinin yanına gitmek istiyor neticede. Benim de o dönem bulunduğum sendikada üyem olan bu arkadaşımız yine benim tanıdıklarım vasıtasıyla İzmir'de eşinin bulunduğu yere uzak da olsa bir üniversitede kadroyu bulduk.
Şimdi gittik görüştük. Onlar dediler ki peki gelin. Kabul ediyoruz. Yani kabul onayını gideceği üniversiteden aldık. Ancak buradan muvaffakat vermiyorlar. Sebep? Vermiyorlar dedi. E peki ben dedim e, gideyim o gün için çalıştığı e, fakültenin efendim dekanıyla ve rektör hocayla ben görüşeyim. Nedir durum filan diye. Bana dediler ki Hüseyin çok nitelikli, vasıflı bir memur. Yani o giderse kurumda aksaklıklar meydana gelebilir. Yani dolayısıyla biz Hüseyin'i göndermek istemiyoruz. Bizim ülkemizde nasıl ki sorumluluğunu bilen vatandaşımız cezalandırılırsa, mesela vergisini zamanında ödeyen vatandaş genel itibariyle vergisini, yani sorumluluk bilinciyle bu işi yapmıştır. Ancak vergisini zamanında ödemeyenlere af gelir. Dolayısıyla her zaman iyi vatandaş, sorumluluklarını bilen vatandaş cezalandırılır bizim ülkemizde. Gördük ki memurlarda da durum değişmiyor. Yani idari personelde. Eğer niteliksiz, vasıfsız, işini savsaklayan birisi olsaydı Hüseyin'in muvaffakatını hemen verirlerdi. Ancak nitelikli bir memur olunca Hüseyin'in muvaffakatı verilmedi. Dolayısıyla bu durum yani inanılmaz yaralar açan bir durumdur. İnsanların çalışma azmini kıran bir durumdur. Bir dokun bir bin ah işit içindedir üniversitenin idari personelin durumu. Dolayısıyla düzeltilmeli. Yani YÖK müyüz? Üniversite miyiz? Yani bizim e, yani yüz binleri bulan çalışanı olan üniversitelerdeki bu duruma hiçbir e, ilgi göstermeden böyle bakacak mıyız? Bunlarla ilgili bir çözüm önerisi, bir çözüm yolu bulmayacak mıyız? Eğer üniversiteler ve YÖK bulmazsa bu işin bir şekilde çözülmesi için sendikasızların sendikası olarak, kimsesizlerin kimsesi olarak, sesi duyulmayanların haykıran sesi olarak asla gündemden düşürmeyeceğiz. Üniversitelerimizde tabii rektör atamaları, efendim idari personelin durumu, bir de akademik personelin içler acısı durumları ve hali vardır. Akademik personelle ilgili konuları bir başka programda daha geniş çerçevede ele alacağız. Ancak bugün için şu kadarını söyleyeyim.
Tarikat, cemaat ve siyaset üçgenine sıkışmış bir yapıdır akademik personelin durumu. Kadroların verilmemesi, var olan kadro, kadrolara başka üniversitelerden hoca getirilmesi, neler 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 olup duruyor. Ancak tekrar edelim, Sendikasız Sen eğitim çalışanlarının umududur. Umudunuzu kaybetmemeniz dileğiyle umudunuz baki olsun diyorum.